Arkadaşlar merhabalar. Bugün 31 Ocak 2025 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Enis Satır arkadaşımız çoktandır ısrar ediyor Mimar Sinan'ın kafatasıyla ilgili lütfen bir şeyler yap diye. Fakat işte elde done, done demeyelim, argüman, argüman demeyelim, veri, veri hafif kalıyor. Olmayınca şey yapamıyorsun. E, işte iddia şu, iddia diyorum hala. 1935'te Mimar Sinan'ın kafatası mezarından çıkartılmış. O dönem biliyorsunuz Kemalist rejim kim Türk kim bilmem ne diye şey yapıyormuş, ölçüyormuş. Asıl ölçmeleri gereken Mustafa Kemal'ın kafası. Çünkü Yahudi olduğu söyleniyor. Niye onu ölçmediler <laughs> anlamış değilim. Yani e, neyse mezar Mimar Sinan mezarından çıkartılıyor. Kafatası ölçülüyor. Ha ya şeymiş deniyor, Türkmüş deniyor ama Türk de değil arkadaşlar. Ermeni olduğunu herkes söylüyor. Anlamadım onu. Neyse ha öyleymiş falan. Belki de şey yapıyorlar, işi gargaraya getiriyorlar. Ve kafatasını geri koymuyor, koymadıkları iddia ediliyor. Öyle diyeyim ben. Çünkü elde sağlam vergi yok. Veri yok. Geri konu şey konmuyor işte. 89 senedir deniyor. İşte mezar, e, kafatası kafatası yok. Mezarında kafasız, kafası olmadan yatıyor diyorlar. İddia ediyorum yine. Madem bu bu kadar bahsediliyor, eğleniyor. Yani böyle bir insanın, böyle sanatçı bir insanın e, kafatası veya bu iddia neden açıklığa kavuşturulmuyor da millete anlatılmıyor? Ya arkadaş böyle bir şey var veya yok diye. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Birisi yapmış burada. Tarihin tartışmasız en önemli mimarlarından, Mimar Sinan'dan bahsediyoruz. Sene 1935'i gösteriyor. Yani Mustafa Kemal ölmeden 3 sene önce böyle hararetli bir faşizan şey var. İşte kafatası ölçüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Nedense artık o dönemin <laughs> milliyetçilik akımlarının Sinan'ın etnik kökeni tartışma konusu. Ha, demek ki Ermeni olduğu şey yapılınca, söylenince onu da şey yapmadı. Sinan Türk değildi iddiaları dolaşmaya başlar. İlim yolunda araştırmalar, Mimar Sinan'ın kafa mezarın kafa tarihsel arayış, araştırma. Evet, gazete çıkartıldı diyor. Tamam, gazete çıkartıldı diyor. Mimar Sinan'ın kafatası mezarın geri götürmeden kaydedilir. Mimar Sinan'ın mezarı kafasız bir şekilde kalır. Evet yetkililer, ne diyorsunuz? Yani e, Ceset mezarda, şu anda Mimar Sinan'ın cesedi mezarda tam olarak duruyor mu? Yoksa organları eksik mi? Kafatası eksik mi? Evet, bakıyoruz. Bu kayıp sadece. Sinan'ın kimliğine ve geçmişine büyük bir ayıp olacak. Tarihe kazınmakla kalmaz. Şimdi Ermeni arkadaşımız Nurhan Çetinkaya'nın dediği gibi yani İstanbul'un üzerinden şöyle bir bak. Mimar Sinan'ın eserlerinin üzerine bir siyah örtü ört. Çok anlamsızlaşır demişti şey için, İstanbul için. E, ondan sonra bu kadar değerli bir insan, bu kadar değerli bir insanınla ilgili işte şeyler, dedikodular ayyuka çıkmışken yetkililerin bunu şey yapması lazım, açıklığa kavuşturması gerekiyor. Aşırı milliyetçilik akımlarında olan neyin milliyetçiliği ya yansıması olur? Tarihin en büyük sanatçılarından biri yalnızca yapıtları değil, halkına sunduğu mirasıyla sonsuza kadar hatırlanmalıydı. Ancak ona görünen reva, bak görüyor musunuz yine arkadaşlar, bu rejim, bu Kemalist rejim yine ne dedik? Başarı mutlaka cezalandırılır dedik ya bu rejimde. Bu rejimde bize ait olmayan bu rejimde başarı mutlaka cezalandırılır dedik ya, futbolcular üzerinden anlatmıştım. Oktay Sinanoğlu, işte Tanju Çolak, Metin Oktay, Hakan Şükür, Arif Erdem, haltercimiz Naim Süleymanoğlu, diğer haltercimiz Halil, neyse onlar bakın koskoca Mimar Sinan'la başlamışlar arkadaşlar. İntikam almaya. İntikam almaya. Yani canlı yakalayamadıkları için mezarından intikam almaya çalışmışlar gibi geliyor bana. Bana o geliyor. Bana göre tarihin bakın yaptığı eserler. Uf. Allah, Topkapı Sarayı bile. Mimar Sinan, kafatası. Evet arkadaşlar. Evet, Enis Satır arkadaşımız adına da soruyorum. Bu iddiaları bir açıklığa kavuşturun artık. Çok ayıp. Çok ayıp. Bizden intikam almaya devam mı ediyorsunuz? Bizden intikam almaya devam mı ediyorsunuz siz? He? Başarı, başarı, başarıları cezasız bırakmıyor musunuz? Siz kimsiniz abi? Kimsiniz siz? He? Kimsiniz? Yetmedi mi? Bu nasıl bir intikam? Bu nasıl bir intikam hırsı? Hala devam ediyorsunuz. En büyüğünden Mimar Sinan'dan en gariban vatandaşına kadar. Kızcağız Telefon faturasını ödemedi diye, ödeyemedi diye cezaevine atıyorsunuz. Birazdan bir taksicinin şeyini yapacağım, videosunu yapacağım. Garibim işte Martı aplikasyon, application yani uygulaması kullandığı için bu taksi mafyası tarafından nasıl darp ediliyor, nasıl aşağılanıyor, onu videosunu yapacağım. Hissiz ne zaman duracaksınız arkadaşlar? Tabii siz durmayacaksınız. Sizi bizim durdurmamız gerekiyor. Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar siz de yazarsınız yorumları.